Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yaklaşık bir ay önce bir video çekmiştim. O videoda da böyle pet şişeleri kesip Afrika menekşesinin yapraklarını dikmiştim böyle çoğaltmak için. Gelişmeleri de sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Şimdi gelişmelerle ilgili videoyu çekiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üçünden biri tuttu arkadaşlar. Çok güzel yavru verdi bir tanesi. Gayet sağlıklı. Yapraklardan biri görmüş olduğunuz gibi çürüdü. Diğer yaprak çürümedi ama yavru da vermedi. Onun köküne bakacağız birazdan. Menekşe yetiştirenler biliyordur mutlaka. Menekşe nemi seven bir bitki ama fazla nemden de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çürüyebilir. Ona dikkat edin mutlaka. Fazla sulamanız ya da yeteri kadar sulamamanız bitkinin ölümüne sebep olur arkadaşlar. Ben bunları dikerken sulamasını fısfısla yapacağımı söylemiştim. Fısfıslayarak sulayacağım demiştim. Çünkü yaprakların çürümemesi için ölçülü miktarda su vermek gerekir. Birden suyu boşaltırsanız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çürümelere neden olabilir. Dediğim gibi ben bunu fısfıslayarak suladım ama belki fazla fısfıslamış <laughs> olabilirim, bilmiyorum. Menekşe ortalama olarak sıcak yaz aylarında haftada 2 kere, kış aylarında haftada bir kere sulanmalıdır arkadaşlar. Fazla sulama da en az sulama kadar zararlıdır. Çok fazla su verirseniz bitkiniz çürüyecektir. Fazla sulama yapmaktan kaçının ve en önemli püf noktası da sulama yaparken her defasında aynı miktarda su kullandığınıza dikkat edin. Aydınlık ortamları sevdiğini söylemiş miydim bilmiyorum. Çünkü videoyu ara ara duraklatıp tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Aydınlık ortamları seviyor ancak dik gelen güneş ışınlarından korumanız gerekir. Işığın perde arkasından gelmesi menekşenizin sağlıklı gelişimi için oldukça önemlidir. Doğu cephesinde konumlandırmanız hem çiçeklenmek için ihtiyacı olan güneşi almasına hem de yakıcı güneşten korunmasına yardımcı olur arkadaşlar. Saksının altı mutlaka drenajlı olmalıdır. Su geçiren bir yapısı olmalıdır. Yani delikli bir saksı kullanmanız gerekir arkadaşlar. Sulama yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden biri de dipten sulama yapmanızdır arkadaşlar. Bitkinin çiçeğine ya da yapraklarına kesinlikle su değdirmemeye özen gösterin. Onun dışında söyleyebileceğim pek bir şey kalmadı. Size bu yani çürümeyen ama yavru da vermeyen menekşenin kökünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Hep beraber şöyle köklenmiş mi diye bakalım istiyorum.
Zaten çok fazla derine gömmemiştim. Yavrular rahatça çıksın diye ama çıkmadı. Çok güzel köklenmiş yalnız. Eminim en kısa sürede bu da yavru verecektir. Bu arada burada da leş kaktüsüm var arkadaşlar. Bir türlü açmak bilmedi. Burası benim yatak odamın balkonu. Her sabah kalkar kalkmaz ilk işim buna bakmak, açtı mı diye çok merak ediyorum rengini. Komşudan almıştım arkadaşlar. Tek dal halindeydi. Böyle güzel gelişti. Çiçek açacak ama nazlanıyor, merak ediyorum. Komşuya da sormadım ne renk açtığını çünkü sürprizi kaçmasın. İnşallah böyle soluk sarı değildir. Bordo bekliyorum arkadaşlar. Bakalım ne renk açacak. Onu da sizlerle paylaşacağım. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Şunları da göstereyim. Bununla ilgili bir video da çekmiştim. Teşekkür edip edip devam <laughs> ediyorum bu arada. Bunlar tavşan kulağı arkadaşlar. Şöyle tek kulak halindeydi. Ektiğimde kulakları çıktı ve çıkmaya devam ediyor. Buradan da çiçek açacak sanırım o da. Evet, video buraya kadar olsun artık, susayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.